Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili dostlarım, bu videomuzda gene sizlerle birlikte doları yorumlayacağız, altını yorumlayacağız, gümüşü yorumlayacağız, sterlini yorumlayacağız, euro Türk lirasını yorumlayacağız, Bitcoin'i ve gümüşü yorumlamaya çalışacağız. Bizler için önemli seviyeleri son dakika haberleri eşliğinde burada değerlendirmeye çalışacağız. Bizler için önemli olan yükseliş seviyeleri dolarda, altında, gümüşte nerelerde? Ee, bu geri gelişlerin bizler için bir panik satışı mı yoksa bir alım seviyesi olarak mı değerlendirilmeli? Bunları hep birlikte teknik analiz yöntemini kullanaraktan burada abartmadan bulmaya çalışacağız. Evet sevgili dostlarım, altınla başlayalım. Altında biliyorsunuz Rusya-Ukrayna arasındaki gerginlik önemli. Buradan gelecek haberler, petrol tarafından gelecek, enerji tarafından gelecek haberler, enflasyon tarafından gelecek haberler özellikle altına yön veriyor. A B D on yıllıklarda yukarı yönlü bir hareket izledik. Fakat e, öğleye doğru bu hareketlerin tekrardan normale dönmesiyle birlikte geriye gelen altında tekrardan yukarı yönlü sizlerle birlikte hareket izledik. Şimdi altının ons tarafına baktığımız zaman altının ons tarafında bizler için önemli kritik e, seviyeler aşağıda bin dokuz yüz yirmi bölgesinden geçen alandı ve bu bin dokuz yüz yirmi bölgesine doğru altında bizler özellikle bugün bir sarkma yaşadık. Fakat buradan altının onsunda tekrardan bir yukarı yönlü toparlanma e, gerçekleşmiş oldu. bin dokuz yüz yirmi önemli bir bölge olacak arkadaşlar. Altının özellikle ons tarafını takip edenler ve gram altını takip eden arkadaşlarımız için bu bin dokuz yüz yirmi bölgesi önemli bir bölge olarak takip edilmesi gereken bir alan. Şuradaki alana özellikle altın takipçilerinin riayet etmesi gerektiğini düşünmekteyim sevgili dostlarım. Çünkü altının e, açılımı aşağı ve yukarı yönlü e, teknik analiz yöntemini kullandığımız zaman aynen şu şekilde gelişecektir diye e, ben öngörülerim şeklinde bunu sizlere sunmak istiyorum. Yani aşağıda altının bin dokuz yüz dolar seviyesi hala da önemli bir seviye. Çünkü bu seviye e, ve bu bunun üzerinde bin dokuz yüz yirmi dolarlar seviyesi altında bir tekrardan dip oluşumunun yaşanabileceği bir süreç. Yani bu süreç bu bin dokuz yüz dolar üzerinde kalındıkça altında hala yukarı yönlü isteği arttıracak olan süreçtir. Yukarıda kendine göre açmış olduğu bu kanal aralığında e, şurada bin dokuz yüz ve bin dokuz yüz yetmiş iki kanal aralığı mevcut. Bu kanal aralığını zaten sizlerle birlikte bekliyorduk. bin dokuz yüz yetmiş iki kanal aralığında altının onsunda kırılamaması durumunda aşağı yönlü hareketler yaşanabileceği, fakat buradaki hareketlerin birer alım fırsatı olarak anca altın tarafında bir keriz silkeleme olayı olacağı yönündeki e, teknik analizlerimiz mevcuttu. İzleyen arkadaşlarımız zaten bunları yakından takip ediyordur ve biliyorlardır.
Altında bizler panik yapmalı mıyız? E, bence şu an bin dokuz yüz dolar altına giriş olmadıkça altının ons tarafında panik yapılacak herhangi bir durum yok. Buradaki hareketler aşağı ve yukarı olması gayet normal. Çünkü şuradaki ok seviyesi ve çizdiğimiz alanı, taralı olarak gösterdiğim alanı izlerseniz bu alan içerisinde altının onsunda bizler hareketleri zaten bekliyorduk ve beklentilerimiz doğrultusunda gene bu alan içerisinde altının onsunda hareketler gerçekleşmeye devam ediyor. bin dokuz yüz yirmi dolar seviyesinde bir süre daha altının onsunda yukarı yönlü e, hareket çalışması için bir dip süreci yaşanabilir. O yüzden bu bin dokuz yüz dolar altında bir ons tarafında kapanış görmedikçe sevgili dostlarım bence altının onsunda herhangi bir panik yapılacak süreç yok. Çünkü bakın burada da stokastik indikatörümüz orta vadede baktığımız zaman e, al sinyalini yakmış ve hala da bu al sinyali altının ons tarafında devam ediyor. Gram altın tarafına hemen geçelim. Bakalım gram altında son durum ne şekilde? Gram altında da gene yapmış olduğumuz e, analizimiz vardı. Gram altında biraz daha günlüğe geçelim. Grafiğimizi hemen günlüğe alalım. Günlükte daha net göreceğiz. Bakın günlükte çizmiş olduğumuz yükselen bir grafiğimiz mevcut. Yükselen e, trend çizgimiz mevcut. Buradan geçen yükselen trend çizgimiz bin dokuz yüz e, pardon dokuz yüz yirmi T L civarından geçiyor. Bunu zaten dünkü analizimizde sizlere bildirmiştik. Bu dokuz yüz yirmi yukarısında da dokuz yüz kırk seviyeleri arasında bir hareket bu hafta itibariyle e, gram altın tarafında da beklentilerimiz dahilindeydi. Şimdi dokuz yüz yirmi seviyesi gram altında gerçekten önemli bir seviye. E, bu gram altının günlük kapanışlarında dokuz yüz yirmi seviyesini sıkı bir şekilde takipte kalacağız. Fakat bana göre arkadaşlar e, bu dokuz yüz yirmi ve dokuz yüz on seviyelerine kadar geri çekilmeler olsa da gram altın tarafında buradaki hareketler birer alım fırsatı, yatırım tavsiyesi olmamak koşuluyla. Çünkü biliyorsunuz bizler burada sadece kendi kişisel öngörülerimizi paylaşıyoruz. Yani dokuz yüz on ve dokuz yüz yirmi aralığı gram altında birer e, alım fırsatı olarak değerlendirilebilecek birer alan olarak gözükmekte. E, dokuz yüz on üzerinde gram altın kaldığı sürece. Şimdi kanal aralıkları olarak baktığımız zaman yukarıda tekrardan bizler için bir e, gram altında kırılması gereken bir dokuz yüz kırk seviyesi var. dokuz yüz kırk üzerinde e, bu gram altının zaman içerisindeki hareketlerini dokuz yüz elli üç kanal aralığı şöyle bir kanal aralığı oluşturacaktır. dokuz yüz elli üç üzerinde de e, bizler bin lira ve üzerindeki rakamları gram altında takip edeceğiz sevgili dostlarım sizlerle birlikte. O yüzden gram altın takip eden gram altın yatırımcısı arkadaşlarımız güncel videolarımızı, anlık videolarımızı kesinlikle kaçırmasınlar. Buradan gelecek, Rusya'dan gelecek, e, petrol tarafından gelecek haberler gram altında çok önemli olacak ve gram altındaki şuradaki alan, şuradaki kesişme olan bölge yakın arkadaşlar. Yani bu bir iki gün içerisinde bu gram altında bir hareket olacak. Benim beklentilerim bu şekilde. Sizlerle birlikte buradaki hareketi de izleyeceğiz. Ee, buradaki hareketin dokuz yüz kırk üzerinde yukarıya kırılması buradaki hareketin daha da agresifleşmesi anlamı taşıyacak ve dokuz yüz yetmiş dört, bin on altı ve bin altmış seviyelerine doğru bizlere gram altında yukarı yönlü hareketi başlatacaktır diye düşünmekteyim. Benim için dediğim gibi arkadaşlar dokuz yüz on dokuz yüz yirmi gram altının yükseliş hareketini daha bitirmediği ve buradaki hareketin devamını sağlayacak dip çalışmasının devam ettiği bölge. Bu bölgenin dokuz yüz kırk seviyesi üzerinde veya dokuz yüz on dokuz yüz yirmi seviyesi üzerinde devam etmesi, kapanışlarının devam etmesi ilerleyen süreçte bizlere bin altmış zirvesine doğru yukarı yönlü hareketin devamını getirecektir diye düşünmekteyim. Gram altın tarafında da e, kırılımlar agresif yükselişleri e, maalesef ki getirebilir. Maalesef ki demeyelim, arkadaşlarımızın bazıları kızıyor maalesef deyince. E, yani yukarı yönlü hareketleri başlatabilir. Yatırımcıların e, bu yüzden e, buradaki seviyelere dikkat etmelerinde fayda var diye düşünmekteyim. Evet, dolar Türk lirası. Hemen dolar Türk lirasına geçtiğimiz zaman burayı bir haftalıkta alalım. Bakalım haftalıkta bizler için önemli, kritik takip etmemiz gereken dolar T L kurundaki seviye hangi bölgeden geçiyor? Evet, şimdi dolar T L kuruna baktığımız zaman arkadaşlar aklımıza ilk piyasadaki enflasyon fiyatlanması gelmesi lazım. Burada dolar T L kurunun reel fiyatını bulabilmek için ise e, mutlaka benzin fiyatları, motorin fiyatları e, ilk takip edeceğimiz alan olacak. Baktığımız zaman dolar T L kurunda sabit bir hareketin devam ettiği, fakat realde piyasalara baktığımız zaman ise petrol fiyatlarında ve enerji fiyatlarında maalesef ki yukarı yönlü hareketin devam ettiğini sizlerle birlikte görüyoruz. Bunun nedeni sevgili dostlarım cari açıktan kaynaklı. Yani biz aslında dolar T L kurunu e, tutmak istiyoruz. Fakat e, bu serbest piyasa akışı içerisinde dolar T L kurunu kendimiz zorla tuttuğumuz zaman işte piyasadaki fiyat hareketleri maalesef ki e, dolara uyumlu olarak artmıyor ve e, bunun tersi hareketler gerçekleşiyor. Yani diyeceksiniz ki nasıl tersi hareketler? Dolar T L kuru burada düşük tutulduğu sürece arkadaşlar e, piyasadaki normalde gıda zamları veya şuna buna olan zamlar aşağıya gelmesi lazım. Geçmişe dönük bu fiyatlardayken piyasadaki gıda fiyatlarına, pazar fiyatlarına, enerji maliyetleri fiyatlarına baktığımız zaman e, gayet e, aşağılarda bir fiyatlama oldu. Fakat dolar T L kurunun hala şuradaki on dört yetmiş beş ve on dört seksen sekiz bantları içerisinde hareket etmesine rağmen piyasadaki fiyatların maalesef ki geri geldiğini göremiyoruz. Bunda e, dolar kurundaki yukarı yönlü gitme isteğinin piyasayla orantılı olarak gelişmesi ve bunu ilerleyen günlerde, o benim kişisel öngörümdür, Merkez Bankası'nın da arkadaşlar dolar T L kurunu kademeli bir şekilde yukarıya yönlü bırakacaktır. Çünkü e, piyasalarla orantılı bir şekilde artan dolar kuru da lazım. Lazım ki cari açık ve cari dengeyi e, ülkemizde koruyabilelim. Çünkü bizlerin başına en büyük e, gelecek belalardan biri de cari açık dengesidir. Çünkü cari açık demek dışarıya giden dolar anlamı taşır. Dışarıya giden dolar demek de bizdeki Merkez Bankası rezervlerinin azalması anlamı taşır. Yani bazılarınızın yazdığı gibi, yorumların altına yazdığı gibi dolar alanlar şöyledir böyledir şeklinde. Hayır arkadaşlar, böyle bir şey yok. Dolar, dolar alanlar, dolar tutan arkadaşlarımız yurt içinde bu paralarını bankalarda değerlendirdiği sürece zaten bu paralar ülke genelinde yatırımda kullanılıyor veya dış borç ödemelerinde kullanılıyor. O yüzden dolar alan arkadaşlarımız, altın alan arkadaşlarımız paralarını yurt içinde banka üzerlerinde tuttuğu sürece onlar sadece kendilerini enflasyondan koruma bazlı olarak dolar ve altınlarını tutmaya çalışıyorlar. Bunun da hiçbir şekilde hiçbir şeye zararı yok. Bu tamamen yanlış bir olgudur. Bazı şeylerin e, suçunun yatırımcıya atılması şeklinde de değerlendirilebilir. Gelelim faiz kısmına. Biliyorsunuz e, A B D'de F E D faiz artışlarına başladı. Varlık alımlarını da e, azaltıp tamamen e, bitirme yoluna gidecekler. Onlar da gene Rusya-Ukrayna son gelişmelerine bağlı olarak onların e, da biliyorsunuz enflasyon oranları oldukça yüksek çıkmaya başladı. Yüksek çıkmasını bir nebze de olsa engelleyebilmek amacıyla onlar da faiz artışlarına devam etme kararı aldılar. Böyle bir rezerv paranın e, ülkesinde bile enflasyon yukarı yönlü bu denli artmışken rezerv paraya sahip olan bir ülke bile faiz silahını kullanmaya başladıysa bizde bir terslik e, olduğu apaçık ortada. Bizler e, bu faiz oranlarıyla maalesef ki reel faiz oranlarıyla politika faiz oranlarımızı e, bir dengede tutamadık. Buradaki dengede tutmamamızın e, sebebi de e, son zamanlarda biliyorsunuz birden patlayan bir kur, yukarı yönlü birden patlayan bir kur şeklinde karşılığını gösterdi. Geçmişte de bu yöntemleri çok denedik. Sayın Nebati'nin biliyorsunuz yapmış olduğu açıklamalar mevcut. E, buradaki açıklamalar dolar T L kurunun yirmi beş lira otuz lira olacağı beklentileri var bazılarının şeklinde bir açıklama yaptı Sayın Nebati. Bu da bize geçmişte biliyorsunuz e, Sayın Maliye Bakanımız Berat Albayrak'ın yapmış olduğu dolar on lira olacak, dolar on beş lira olacak. Oh ne ala sözlerini de hatırlattı. E, fakat o dönemde yapılan yanlışlar diyelim arkadaşlar maalesef ki bu dönemde de devam ediyor.
Üretici tarafının desteklenmemesi e, veya destekleniyorsa da bunun piyasalara iyi anlatılmaması e, maalesef ki e, piyasalardaki belirsizliği de arttırıyor. Piyasalardaki en büyük belirsizlik bu da T L tarafına maalesef ki olumsuz yansıyor. Çünkü bu belirsizlikler insanların T L'den uzaklaşmasına sebebiyet veriyor. Bu uzaklaşma da dolar kuruna yaradığı için dolar T L kurunda yukarı yönlü hareketler e, maalesef ki hala da devam ediyor. Şimdi on dört yetmiş beş seviyesi bizler için önemli bir destek dedik. Bizler için şurada bir flamamız var. Bakın tam şurada bir flamamız var. Bunun alt tarafı e, kabaca on bir liradan dediğimiz zaman geçiyor dediğimiz zaman üst tarafımızda da kabaca on dört T L civarından geçen bir bölge. E, bakın arkadaşlar bu flama haftalıkta kırıldı. Yani bunun kırılması, bu flamanın kırılması bu yukarı yönlü hareketin hala teknik olarak yukarı yönlü agresif bir şekilde birden fiyatlanması anlamını taşıyacaktır. Ve burada geri çekilmeler dolar kurunda on üç doksan seviyesi altına gelmedikçe de maalesef ki dolar T L kurunda bizler e, ilerleyen günlerde gene e, ilk etapta on beş otuz üç ve on beş elli civarına doğru buradaki bölgelerin takip edeceğiz. Buradaki bölgeden şu an itibariyle on üç doksan seviyesi altında günlük kapanışlar veya haftalık kapanışlar göremediğimiz müddetçe geri çekilmeler ancak birer alım fırsatı şeklinde değerlendirilecektir diye düşünmekteyim. Dolarda da e, gene baktığımız zaman haftalıkta al sinyalinin devam ettiği stokastik indikatörümüzde de görülmeye devam ediyor. Sterlin tarafına hemen geçelim. Sterlinde bakalım son durum ne şekilde. Sterlin takip eden arkadaşlarımız vardı. Zeki arkadaşımız sterlinle ilgili e, sorusu var. Onun sorusuna da burada cevap vermeye çalışalım. Evet, sterlin Türk lirası paritesini açtığımız zaman sterlinde takip etmemiz gereken önemli kritik seviyelere bakalım. Evet. İngiltere Merkez Bankası e, Avrupa Merkez Bankası'na oranla daha hızlı e, faiz arttırımlarına gidiyor. Bu faiz arttırımları sonucunda da arkadaşlar e, bastıkları sterlinleri diyelim İngiltere Merkez Bankası daha hızlı geri çekme yönünde hareketlerde bulunuyor. Şimdi sterlin paritesinde on dokuz yirmi beş bölgesi, bakın on dokuz yirmi beş bölgesi önemli bir destek bölgesi. Bu destek bölgesi üzerinde kaldıkça buradaki hareketler anca birer alım fırsatı olarak kalır. Çünkü aynı dolar T L kurunda da sterline baktığınız zaman sterlinde de dolar T L kurundaki gibi bir flama oluşumu mevcut. Bu flama oluşumu yukarı yönlü kırılmış durumda. E, bu flamanın alt tarafından geçen bölgedeki destek de on dokuz yirmi beş seviyesinde bulunmakta. Bu ilerleyen zamanlarda bizleri on dokuz yirmi beş, e, şuradaki on dokuz altmış bölgesindeki altmış iki bölgesindeki uzun bant aralığında bir miktar hareketlere yönlendirebilir. E, fakat bu ilerleyen günlerde arkadaşlar buradaki yükselişin ben e, sterlinde özellikle yirmi virgül yirmi lira yirmi kuruş seviyesine kadar bu hareketleri yukarı yönlü taşıyacağını düşünmekteyim. Özellikle de e, yapılan İngiltere Merkez Bankası tarafından yapılan faiz artışları nedeniyle de artık e, sterlin bulmak da biraz zorlaşacak. Yani bu sterline ulaşım da biraz zorlaşacak. Bu zorlaşmayla birlikte de bizler sterlinde hala da yukarı yönlü fiyatlamanın devam edeceğini, burada da aşağı yönlü hareketlerin birer alım fırsatından öteye geçmeyeceğini maalesef ki sizlerle birlikte takibe devam edeceğiz. Evet, Euro tarafına hemen bakalım. Euro Türk lirasındaki son durum. Evet, Türk lirası e, T L bacaklı kurlara baktığımız zaman e, hepsinde aynı oluşum mevcut. Yani burada da Euro'da da gene bir flama hareketi var. Bakın buradan geçen bir flama var. O yüzden Euro'daki hareketler de bir flama niteliğinde yukarı yönlü devam ediyor. Bu flamalar hep yukarıya kırıldı. E, bunların yukarıya kırılması maalesef ki aşağı yönlü. E, bizler için artık Euro'da da on altı yirmi seviyesini bir kuvvetli destek e, haline getirmiş durumda. Destekler bizler için her zaman alım, kırılımları ise satım. Yani iki yönlü de değerlendirilebilir. O yüzden piyasalarda al-sat işiyle uğraşanların bu destek ve direnç bölgelerini iyi bir şekilde takip etmesinde fayda var. Bizler için şimdilik takip edeceğimiz on altı yirmi ve on altı doksan bantları arasındaki bir hareket. Euro Türk lirasını takip eden arkadaşlar için de önemli bir takip alanı olarak gözükmekte. Bu Euro'da da on altı doksan üzerindeki hareketlerin ilerleyen günlerde on yedi lira otuz beş kuruş seviyesinde doğru bir e, yukarı yönlü hareketi tekrardan başlatacağı düşüncem devam etmekte sevgili dostlarım. Bundaki e, gene en büyük temel analiz etkenlerinden birisi de İngiltere Merkez Bankası'nın faiz artışlarına devam etmesi konusu olacak benim için. Evet, gümüş tarafı hemen e, gümüş tarafına geçelim. Gümüş bekleyen arkadaşlarımız da var. Gümüş onsla başlayalım. Gümüş ons. Gümüş ons da en önemli bölge aşağıdaki e, bizler için takip etmemiz gereken yirmi dört kırk beş seviyesinde bulunan alan dedik. Burası bizler için neydi? Önemli bir destek bölgesi. Şuradan geçen yirmi dört kırk beş bölgesindeki e, destek alanı. Yukarıda da gene gümüşün onsunda bir direnç yirmi beş elli üç. Bakın burada bir müddet e, gümüşün onsu oyalanacak. Bu gayet normal. Çünkü neden normal arkadaşlar? Gümüşün onsunda bakın şurada bir oluşum mevcut. Biz buradaki oluşum yukarıdan geçtiği bölge e, yirmi beş elli beş alanından geçiyor. Buradaki kırılım yirmi beş elli beşten geçiyor. Yani burada bir kuvvetli direnç oluşturması gümüşün gayet normal. Ama buradaki hareketin bizler yukarıya yönlü kırıldığını ve buradaki hareketlerin aşağı yönlü olan kısımlarının sadece biraz e, keriz silkelemesi şeklinde devam ettiğini görüyoruz. Çünkü aşağı yönlü hareketlerde mutlaka bir yukarı yönlü hareket sizlerle birlikte gümüş tarafında izlemeye devam ediyoruz. Gümüşün ons tarafında hala bizler için yirmi sekiz dolar seviyesi ana hedef bölgesidir. O yüzden e, bu gümüşün ons tarafında da şimdilik panik yapılacak bir durum yok. Her türlü E, teknik analizde baktığımız zaman gümüşün ons tarafında da yukarı yönlü hareketler hala trendin yukarı yönlü olduğunu bizlere gösteriyor. Gram gümüş, hemen gram gümüş tarafına da bakalım. Gram gümüşte on bir seksen desteği güzel çalışıyor ve on bir seksen e, desteği gümüşün gram tarafında hala da birer e, alım fırsatı olarak değerlendirebilecek bir alan olarak gözüküyor. on bir seksen ve yukarıda bizler için on iki yirmi seviyesi. Evet, burası on iki yirmi seviyesi. Buradaki hareketler, bakın arkadaşlar, bu on bir seksen bölgesi yukarı yönlü düzeltme hareketinin dip çalışmasını yaptığı alandır. Bu alanlar içerisinde bu on bir seksenin altında kapanış görmedikçe elinizdeki ürünleri kaptırmanız durumunda on üç yirmi seviyesine doğru giden yükselişi, ana hedef yükselişini maalesef ki kaçırabilirsiniz. Elinizdeki malları kaptırabilirsiniz. O yüzden gümüş gram olsun, altının gram tarafı olsun, buradaki hareketlerde çok dikkatli olmakta fayda var. E, aşağı yönlü hareketlerdeki silkelenmelerde yakalanmamak önemli. E, bu son zamanlarda gördüğünüz hareketlerde dikkatinizi çeken bir durum sizlerin de olmuştur. Aşağı yönlü hareket oluyor ve bir anda hareket yukarıya doğru hızlı bir şekilde kendini atıyor. Bu zaman içerisinde kademe kademe bu şekilde olacaktır. Bu kademeler içerisinde aşağı yönlü düşüşlerde panik yapıp elindeki malı kaptıranlar yukarı yönlü hareketleri bir sonraki turda yakalamak isterken yakalayamayacak. Bakın bunu zaman içerisinde izleyin, takip edin. Sizler de göreceksiniz ve maalesef ki e, bu süreç içerisinde malı kaptıranlar yaya kalacak. Evet, Bitcoin tarafı, Bitcoin'de çok güzel arkadaşlar tahminlerde bulunduk. E, Bitcoin takip eden arkadaşlarımız için dedik ki kırk yedi bin dolar seviyesi adım adım Bitcoin'de kırk yedi bin dolar seviyesine sizleri taşıdık. Buradaki süreçte otuz yedi bin dolar e, baştan alalım bu süreci. Bakın şurada bir otuz yedi bin otuz beş bin aralığımız mevcuttu ve bu aralık Bitcoin'de mükemmel bir alım seviyesi, yatırım tavsiyesi olmamak koşuluyla değerlendirilebilecek bir alan demiştik. Ve dediğimiz gibi buradaki süreç e, bir alım fırsatı olarak değerlendirebilen arkadaşlarımız değerlendirdi. Ve buradaki kırılımla birlikte kırk üç bin iki yüz elli dolar seviyesi üzerindeki kırılımla birlikte Bitcoin'de bir kırk yedi bin dolar seviyesine doğru yukarı yönlü hareket görebiliriz demiştik. Şimdi kırk yedi bin dolar e, önemli bir seviye, önemli bir direnç bölgesi. Bu kırk yedi bin dolar seviyesini dikkatli bir şekilde takip edeceksiniz. Çünkü kırk yedi bin dolar kuvvetli bir direnç olacak. E, bu özellikle direnç üzerinde kapanış yapıp yapamaması Bitcoin için önemli bir süreç, önemli bir zaman.
Bir müddet bu kırk yedi bin seviyesi aralığında e, gitgeller olabilir. Yani kırk yedi bin, e, kırk dört bin seviyesi arasında gitgeller olabilir. E, sizlerin de kırk yedi bin kırk dört bin seviyesi arasında Bitcoin'de e, önemli süreci takipte kalmanızda fayda var sevgili dostlarım. Evet sevgili dostlarım, bugünkü videomuzda e, bu kadardı. Bitcoin'de gene yukarı yönlü hareketleri izledik. E, burada bir tekrardan retest olayı yaşanabilir. kırk dört bin dolar seviyesine doğru. O yüzden Bitcoin'deki arkadaşların da bu kırk yedi bin kırk sekiz bin aralığında Bitcoin'de dikkatli bir sıkı takip yapmaları da gerekli diye düşünmekteyim. Evet, ben hepinizi çok seviyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın sevgili dostlarım.